Bakın bu videoyu yayınladıktan sonra dükkanı kapatıp gitmemiz lazım.
S-400'leri
Niye aldılar S-400'ü? O zaman söyledim. Kim bize saldıracak? Niye aldık?
Şimdi o gün onları söyledikten sonra bir yer geldi. Faik Öztrak kameralar karşısına geçti. Hepimizin aklıyla alay eder gibi dedi ki, aynen ifadesini söylüyorum.
S-400'lerin alınması gereklidir diyen bizim genel başkanımız. S-400'lerin alınması gereklidir diyen bizim genel başkanımız.
S-400'leri Rusya'ya geri mi vereceğiz?
Hayır, alındı bir sefer. Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Kim bize saldıracak?
Türkiye bir ateş çemberi içinde ve Türkiye kendi güvenliğini sağlamak zorundadır. Bunun için gerekli önlemleri almak zorundadır.
Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Patriotların alımıyla ilgili başvurmuş ve Amerika bu talebi karşılamamışsa elbette ki Türkiye kendi güvenliğini sağlamak için başka arayışlara girecektir.
Ben farkındayım. Buna cevap vermeniz sizin açınızdan da zor. Üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum. Birinci bölümde Yunanistan mı bize saldıracak, Suriye mi bize saldıracak diyeceksin. İkinci bölümünde hemen devamında diyeceksin ki bizim hava savunma sistemimiz yok. Bütün dünyada bunu biliyor. F-35'i vermiyorlar. F-16.
Gördüğünüz gibi Kılıçdaroğlu seçmenlerini ahmak yerine koymaya devam ediyor. Kitlesi belli. CHP koltuğuna bidon koysan oy veren bu kitleye Kılıçdaroğlu kitleyebildiği kadar kitlemeye devam ediyor. Kılıçdaroğlu HDP'nin kucağına otursa da, tezkereye hayır dese de, her türlü yalanı her türlü çarkı yapsa da CHP'liler 3 maymunu oynamaya devam ediyor.
Ama bir şey daha söyledik. Bu gidişle Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en pahalı, en modern hurdasına sahip olacak. 2,5 milyarlık bir hurda. Aktive ederlerse ben kendilerini kutlayacağım.
Sistem çalışıyorsa
ya
o zaman
bir sistem testleri yapılıp atışları yapıldıktan sonra, bununla ilgili birlik kurulduktan sonra, bununla ilgili Rusya'ya yüzlerce subay asubay gönderip yetiştirdikten sonra, buraya getirildikten sonra, ortak parça üretimine başlandıktan sonra sizin hala S-400'ün Yani depoda tutulduğuyla ilgili nasıl bir izlenim elde ettiğinizi ben anlamadım. Yani bununla bizim gidip bir yerden bir uçak düşürmemiz falan mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Ben onu anlamıyorum. Daha ne yapılması gerekir bir hava savunma sisteminin aktif olduğunu ispatlamak için? Ne yapmamız gerekiyor? Ben onu anlamıyorum. Gerçekten
Ya Kemal Bey
uçak
Satın aldığı S-400'lerin fişini bile takamaz. Fişini bile takamaz. Ambalajında duruyor.
Dedi ki S-400'ler mutlaka geliyor. Hala aynı kanıda efendim. Getir diyorum hadi. Ha diyorsunuz ki getirirse ne olacak? Tamam, özür dileyeceğim burada. Getiremez. Tamam, özür dileyeceğim burada.
S-400'ler alınsa bile bir depoda küflenmeye terk edilecek.
Adeta boru haline geldi bu S-400'ler. Adeta boru haline geldi bu S-400'ler.
Buradan seni ezerler. Alamayacaksın bunu. İnanın alamayacak. Yok böyle bir şey ya.
Alındı bir sefer. Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Kim bize saldıracak? Irak mı bize saldıracak? İran mı bize saldıracak? Rusya mı bize saldıracak? Yunanistan'la mı kavga edeceğiz?
Kuramazlar arkadaşlar. Yani. Kuramayacakları bir füze 2,5 milyar dolar verdiler. 3 tane boruyu almak için vermişiz.
Faşizmin ihtiyacı S-400'dür.
Türkiye'nin S-400 füzelerini kendi topraklarına konuşlandırmayı ertelemesini öneriyoruz.
Aslında bu S-400 sistemi Türkiye'nin aldığı çok da öyle kapsamlı Türkiye'yi koruyacak, işte Türkiye'nin sınırlarını kapsamlı koruyabilecek bir sistem değil.
Ben iddialı konuşuyorum bak. S-400 füzeleri Türkiye'ye kurulmayacak.
S-400,
S-400'ler.
S-400,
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 S-400, S-400.
Sistemler aktif, ihtiyaç olduğunda Türkiye'nin hava savunmasına katkı bulunacak şekilde de bekliyor.
Peki.
Siz bunu isterseniz yüksek sesle açıklayın, ister açıklamayın. Ortada bir realite var, yani Bir gerçek var.
Peki.
Bal gibi sistemler aktif.
Fair when it's not fair. He wanted to buy the Patriot missile. President Obama's group said no. He kept wanting to buy it. They kept saying no, no, no. Couldn't buy it. Now he needed it for defense. He needed it. So he then went to Russia and he bought the S-400, made a deal to buy it because he couldn't get it. They wouldn't allow him to buy it. They wouldn't allow it. This administration, meaning this administration previous to mine, would not let him buy it. So he goes out, he goes to Russia, and he makes a deal for the S-400. Honestly, it's not Really Erdogan's fault. You know, he's been, from my standpoint, and he's a tough guy, okay, when you talk about tough, he's tough, but I get along with him. I think he was unfairly treated. We were told you can't have it. And then after he bought another system, we said, we'll sell it to you, we'll give it to you right away. But he couldn't use it then. But by that time, he had already bought the plane. So it's a complicated deal. We're working on it. We'll see what we can do.
Can I ask you one last
Evet, direniyoruz. Çarpışa çarpışa direniyoruz. Türkiye'nin istiklal davasını var etmek, yüceltmek için direniyoruz. Mücadele ediyoruz. Libya'daki direncimiz ve mücadelemiz de istiklal davamızın bir parçasıdır. Libya'nın haklarına sömürgecilerin göz dikmesi, İzmir'e, İstanbul'a, Trabzon'a, Diyarbakır'a göz dikmesiyle eşdeğerdir diyorduk. Hiç kimse ne işimiz var Libya'da demesin. Yoksa sömürgeci güçlerle aynı safa, aynı dile, aynı iklime bürünür diyorduk. Bu yeni iklim, Türkiye'nin sadece bugünü ve yakın geleceğini değil, en az 500 yıllık geleceğine dair doğal kaynaklar açısından büyük zenginlik sunan Doğu Akdeniz'deki haklarımızın korunması açısından yeni bir dönemin başlangıcıydı. Görünen çok açık ki Türkiye için mücadele daha yeni başlıyor. Bu mücadele kadro, kişi, parti mücadelesi değil, vatan mücadelesi. Davamız istiklal davasıdır. Bunun için milli seferberlik ruhumuz diridir, canlıdır. Yılmayacağız, boyun eğmeyeceğiz. İlelebet istiklal meşalemizi söndürmeyeceğiz. Bu bizim yeminimizdir. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.